Dün konuya ilişkin bir basın açıklaması yapmıştık. Bölgemizde yaşanan ihalelerin pazarlık usulüyle yaptığına dair bir basın açıklamamız olmuştu. Bugün destekleyici bir noktasında tekrardan ikinci basın açıklamamızı yapmak durumundayız. Bölgemizde herhangi bir doğal afet yok, salgın hastalık yok, olağanüstü bir durum yok. Bazı kurumlar tekrardan 21B bendini esas alarak açık ihaleleri ihmal etmişlerdir. Konuya ilişkin bugün biz Yüksekova ve Esendere beldemizi esas alacağız. Değerli arkadaşlar, tabii ki bu alınan doğrudan teminler hep kırımsız olmuştur. Bizler bugün bu belgeleri size Yüksekova ve Esendere üzerinde açıklama yapacağız. Yüksekova Belediyesi 07.2024 tarihinde bir ihale yapmış, bir istinat duvarı yapmış. 14 milyon TL'den 14 milyon TL'ye tek firmanın katılmasıyla bir firmaya ihaleyi sunmuştur. İkinci konu olarak, ikinci ihale olarak 2500 TL'den tekrar 2500 TL'ye tekrardan bir firmaya aynı kırımsız olmasına rağmen tek firmanın katılmasıyla işi bir firmaya vermiştir. Yüksekova Belediyesi tekrar devam etmiştir. 2 milyon 500 bin TL'de 2 milyon 500 bin TL'ye aynı firmayı ihalesini vermiştir. Yani gördüğünüz gibi sayarak bitmiyor. 7, 8, 10'a yakın bir ihale vardır. Bunları sizinle paylaşmak isteriz. Yüksekova'da Milli Eğitim'e bağlı olan okullarda Mesleki Teknik Anadolu Lisesi 2 milyon, 2 milyon 500 binden 2 milyon 500 bine bir firmaya tekrardan ihalesini vermiştir. Hiç doğal salgın hastalık olmadan 21B bendini uygulamıştır. Aynı kurum
2 milyondan tekrar 2 milyon TL'ye
aynı firmaya tekrardan işini vermiştir. Ondan sonra İmam Hatip Lisesi 1 milyon TL'lik işi tekrar 6 milyona bir kuruma, aynı firmaya tekrardan vermiştir. Yani başka firmaların bilgisi olmadan, açık ihale olmadığı için başka firmaların bilgisi yokken acilen bu bendi devreye sokup bir iki firma arasında bu alımları veriyorlar. Anadolu İmam Hatip Lisesi tekrardan 1 milyon 900 binden 1 milyon 700 bine tekrardan bir ihaleyi daha başka bir firmaya vermiştir. Dolayısıyla başka bir kurumumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yüksekova Devlet Hastanesi. Şimdi Devlet Hastanesi'ne baktığımız zaman arkadaşlar 17 milyon TL'lik bir ödeneği vardır. Tabii ki bu 17 milyon TL ödeneğini parçalamıştır. 900 binden 890 bine, 1482 liradan 1300 küsür milyona. Yani bu şekil tek firmaların katılmasıyla 550 bin TL'den 500 bin TL'ye, ya bu şekil böyle parçalamıştır, bölmüştür, yönetmiştir ihalesini. Yani sırf böyle bir firmalara verebilmek için böl parçala yapmıştır. Değerli arkadaşlar, Yüksekova'dan Esendere beldemizde tabii ki yıllardan beridir yapılan ihaleler hep B bendi ve F bendine göre yapılmıştır. Esendere Belediyesi. Esendere Belediyesi'ne baktığımız zaman değerli arkadaşlar 4 milyondan 4 milyona aynen ihaleyi bir firmaya vermiştir. Hiç kamunun bilgisi, ilgisi olmadan. Tekrar efendim Esendere Belediyesi tek firmanın katılımıyla
2 milyon 500 bin TL'den tekrardan 2 milyon 500 bin TL
işi bir firmaya vermiştir. Daha sonra
1 milyon 350 bin TL'den 1 milyon 250 bin TL'ye
başka bir firmaya işi vermiştir. Böyle bu şekil devam ediyor. İhalelerinizi şeffaf, açık ve net yapın. Kamuoyu bunun bilincinde olsun. Gizli yapılan alımlar her zaman şaibelidir. Bizden burada net çağrımız var. Lütfen ihalelerinizi doğru dürüst yapın. Bundan sonraki süreçte şirketlere peşkeş çekilen ihalelerde biz bunun takipçisi olacağız değerli arkadaşlar.